Aşkım.
Efendim açtım. Aç.
Aşkım.
Efendim açtım.
Ben seni seviyem.
Nani gelmiyor açtım.
Ama ben seviyem.
Dünü dünü açtım.
Aa.
Kim sümüklü?
Arası söyleyeyim mi?
Annen mi baban mı?
Hadi şarkı söyle bakalım bize.
Ne? Ne yazdı?
Bilmiyorum. Bana şarkı yap bakalım bana.
Dedim. Örümcek adam neni çok.
Bana diyorum ama sen örümcek adama yapıyorsun.
Örümcek adam neni çok.
Hani annem, canım annem diyordun. Şarkı yapıyordun.
Örümcek adam neni çok seviyorum. Örümcek adam neni çok seviyorum.
Küstüm sana ben. Küstüm sana.
Adıma inanıyorsun, gidiyorsun.
Ama örümcek adam seni gece gelip ham yaparsa.
Ama etrafta gidiyorsun.
Aa.
Ama neden sen bana inanıyorsun? Bir tane nini bulamıyorum. Nini de, nini de oyunu.
Düşüyordun.
Arabaya gitmek istiyorum.
Aziz Allah, şifaat ya Resulallah de bakalım.
Örümcek adam.
De bakalım.
<laughs> Ezan okunuyor.
Örümcek
De bakalım.
Ezan okunuyor.
adam. Hı.
Ezan okunuyor.
Aziz Allah, şifaat ya Resulallah de oğlum. Allah'ım çok şükür de.
Azaltım çok güzel.
Allah'ım çok şükür de.
Tamam. Dedim.
Dedin mi?
Baba bence de vatanımda.
Aa, annen bundan yaparken çeksin sen annen. Bak öyle.
Evet, onun o da kapı var.
Ha?
O da değil mi?
Gel.
Ne patlayacağım? Ben de ne yapacağım? Anne diyeceğim. Anne diyeceğim. Yukarı gidiyor, uçuyor, uçuyor. O domuz gitti. O patladı.
Bak şimdi. Hadi bakalım. Niye çözüm ya bu? Bekle kapat.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kul Allahu ahad.
Bu fazla Allah üstüme yemin verimliler verenle tüllahı tuttu akar.
Evet.
Sen nasıl yaptın? Vay vay. Ay ay ay. Ay yakalayacağım. Kafam düşmeyecek. Ay. Ah, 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 ah. Puan kazanıyorum. Abi alıcı görüyorum eline patlatsa. Göremiyorum. Puan
Diyorsun ha baloncukları elini üçüncü alınca. Baloncukları böyle ay yapacağız. Aa bak böyle.
Hmm, hayır, dilini açma öyle.
Oo, bir tane baloncuk. Oo, üç tane. Ay bir tane.
Orada yok.
Aa, üstte bir sürü var.
Oo, oo. Ha, Allah, hayır, hayır.
Akın ne oldu?
Ben de yemedim.
Dikkat et.
Hop, hop, hop.
Saçın giriyor. Saçını çek, saçını çek. Gel yanıma. Orayı değil oğlum, şurayı. Heh. Tamam.
Uçağı diyeceğim.
Hop, ah, ben bu baloncuklar
Çıkarma hadi.
O çok sıcak oluyor.
çıkmaz. Evet.
Tamam gel.
Bir.
Çıkartalım.
Ne çarptım?
Tamam. Tamam.
Daha baloncuk var mı? Var var var.
Bir tane.
Ya, kocaman paraydı.
Köpüğünüz bitti.
Şu benim param.
Benim var.
Ay benim o.
Akın yüzüne dikkat et oğlum. Akın.
Anne.
Akın. Dikkat et.
Ay.
Ha, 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 bir tane baloncuk vereyim. Hop. Hop. Ay ay ay. Yere düşen bir tane baloncuk. Ay. Ay. Doy. Baloncuk çıktı ya. Ah.
Köpük bitti bence.
Evet. Köpüğü değiştirdi. Ne yapıyorsun baba Allah? Ne yaptın? Çok yaptın. Çok köpük. Vay. Ama çok da köpük olmadı. Çok olmadı. Ah. Oh, çok baloncuk ya. Ha.
Aa, bir sürü.
Aman abi bir tane bile alamadım. İkinci tur atacağız. İkinci tur.
Çok uzun diyeceğim. O tane.
Şey paranın bir tane bana da benim. Bir sürü para. Aa, benim. Ya bunu da sen patlatacak mı? Patlat. Yaladım. En büyük baloncuk çıkıyordu. Benim param. Ben aldım bütün para. İstediğim şeyi alıyorum.
Oh! Benim param bu. Benim param.
Aa.
Oy! Ay, ay, benim param bu. Ah! Bütün parayı toplayacağım. Bütün paralar benim olacak. Senin büyüğünü al. Al sana. Uhu, bu da benim olacak. Bir para. Ah!
Abin uzun boylu olduğu için balonları hep o patlatıyor.
Benim. Doik. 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 Oh, doik, doik.
Abi Akın da patlatsın.
Ama asla sıra.
Akın da yapsın.
Benim. Ah, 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 sen soruyorum. Bütün para benim olacak. Ah. Ah, arkadaşlar.
Bak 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 bak.
Değil mi? Oyna.
Ah. Altından çıkıyor. Bak, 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 bak.
Onu durdur.
Şu abi var olacak.
Yenisini çek.
Ah, arkadaşlar kanalımıza abone olun. Ya butona basmayı unutmayın.
Tamam da.
Hadi bay bay.
Akında söylesin.
Aa, köpük bitti.
Ben de burada köpük patlatacağım.
Abone olmayı unutmayın. Bye bye.